Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Oğlum ben çok mu büyük çıkıyorum la? Dur şöyle birazcık uzaklaştırayım, biraz uzakta kalayım. Arkadaşlar herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne zamandır video çekmiyorum, bayağıdır bir video çekemiyorum. Bu aralar videolarda bayağı bir saçmalık oldu. Bir gün çekiyoruz, iki üç gün falan çekmiyoruz tarzında. Neyse kusura bakmayın. Arkadaşlar dediğim gibi sizlere on beş tatil hediyesi göndereceğiz. Yine şanslısınız. beş kişiye arkadaşlar ellişer T L e, çekilişimiz var. Paralar burada. E, paraları alacaksınız arkadaşlar. Çekilişimiz var. Çok güzel, çok güvenilir. E, ben zaten kefilim. Eğer bir şey olursa kazanan kişilere bu hazırladığım ellişer T L'lerden göndereceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza başlamadan önce bugün gidip aslında karıncalarımı getirecektim. Fakat karıncaları nasıl getireceğim bilemiyorum. Abi bugün Nevşehir'de bir kar var, anlatamam size. Hatta ama şöyle size ufaktan bir göstermek istiyorum. Odamı yanlışlıkla göstermekten korkuyorum. Görürseniz odayı büyük ihtimalle kanal takipten çıkarsınız. Hala yağıyor ya. Yemin ederim dışarıda acayip bir e, kar var arkadaşlar. Bu arada üç tane karın yok. üç tane yavrusu olan kraliçe karınca getireceğiz. Bu videomuzda masor karınca mıdır? Her neyse artık onlardan getireceğim. Ama bu havada nasıl getireceğim onu ben de bilmiyorum. Neyse ilk önce çekilişimizden bahsedeyim. Arkadaşlar benim bir tane abim var. Manevi abim. E, kendisiyle ve nişanlısıyla tanışma fırsatı buldum. E, Antalya'dan geldikleri zaman Nevşehir'de bana uğramışlardı. Kahvemi iç-, içmişlerdi. Bayağı bir onların çekilişlerini yaptık arkadaşlar. Şimdi yeni bir çekiliş istiyorlarmış. Yeni bir kanal tanıtımı istiyorlarmış. E tabi. Kanal tanıtımı yapacaksak ne olur? Her zamanki gibi ben çekiliş isterim. O da tabi e, güzel bir şey yaptı. Dedi ki kardeşim dedim kuş göndermeyelim bu sefer dedi. İki sefer kuş gönderdik. E, çok uzakta olabiliyor. Kar, kış, şudur budur dedi. Onun yerine herkese dedi ellişer T L gönderelim. beş kişiye ellişer T L gönderelim dedi. Ben de dedim ki tamam, daha güzel, hem on beş tatilde arkadaşlar kuşu olan, yani bir daha kuş almak zorunda kalmaz veya da kuşunuz varsa ya malzemesini alırsınız ya da gidersiniz bununla bir sinemaya gidersiniz, bir, e, bir şeyler yaparsınız. Dediğim gibi güzel bir çekiliş olacak. Peki kanal hangisi arkadaşlar? Muhabbet Kuşu Erzurum kanalı zaten şurada falan çıkar. Abone olursunuz. Peki arkadaşlar çekiliş nasıl olacak? Çekiliş benim usulümle olacak. Ee, bizim yaptığımız gibi olacak. Ee, arkadaşlar kanal üç bin aboneye geldiği zaman çekiliş videoları yayınlanacak. Ee, ben en son bakmıştım kanal kaç abone diye. iki bin beş yüzdü herhalde. iki bin dört yüz elli ya da iki bin beş yüzdü. Yani bir beş yüz kişi kadar abone olması lazım. Ki bunu başaracağınıza eminim. Bence abone olun, fırsatı kaçırmayın. Çünkü böyle çok çekilişler geliyor. Abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi ben kefilim. Bir şey olursa ben göndereceğim. Ee, ki bir şey olmayacağını bildiğim için bu kadar rahatım. Yoksa kalkıp da iki yüz elli lira, e, hemen gönderilmez. Ama hiç sıkıntı değil. Bir şey olursa ben göndereceğim. Ben kefilim yani adama. Çünkü tanıyorum.
Peki arkadaşlar nasıl olacak? Abone oldunuz, tamam mı? Ondan sonra üç bin aboneye geldiği zaman kanal e, video yayınlayacak. Mesela iki tane, üç tane ya da dört tane. Bu videoların içinde arkadaşlar harfler olacak. Misal veriyorum, on dakikalık bir videonun içerisinde adam konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. üçüncü dakikaya geliyor, diyor ki arkadaşlar birinci harfimiz A. Mesela biraz daha zaman geçiyor. Diyor ki ikinci harfimiz C. Bu videonun içinde arkadaşlar gelen harflerin hepsini bir kağıda yazıyorsunuz, tamam mı? Mesela birinci videonun E, şifreleri, harfleri bu. Zaten o harfler çok bastırılarak e, güzel bir şekilde söylenecek. Hani hemen söyleyip geçilme falan olmayacak. İşte birinci harf şu, işte onu bastıra bastıra söyleyecek ki e, yanlışlıkla ya da eksik harf almayın. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Sonra işte bu harfleri siz onlara göndereceksiniz. E, oradan yine çekiliş olacak arkadaşlar. Katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü şöyle bir hata oluyor arkadaşlar. Bu tarzda ben de çekiliş çok yaptım. Ya eksik harf gönderiyorlar ya fazla harf gönderiyorlar. Kimisi sen okumazsın zannedip abuk subuk harf gönderiyor. Yani birçoğu katıldığım ayağına katılmamış oluyor. Yani böylelikle e, sizden isteğim videoyu çok güzel bir şekilde dinlemeniz, harfleri güzelce almanız, ondan sonra yarışmaya katılmanız. Yani birçok kişi eleniyor aslında. E, burada da hakkıyla izleyenler kazanmış oluyor. Dedikten sonra ben bitiriyorum. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bir şey olursa kefili benim. Ben göndereceğim. E, takipçisi olacağım. Kazananlarında vesaire. E, hiçbir sıkıntı yok. on beş tatil hediyeniz hayırlı olsun. İnşallah e, göndereceğiz. Paraları artık ne yaparsınız bilmiyorum. Harcarken beni de hatırlarsınız. Dersiniz işte aa, Mücahit abimiz sayesinde bu çekilişe katıldık falan dersiniz diye ümit ediyorum. Yani ben kendim kazanıyorsam arkadaşlar bir şeyler sizi de kazandırtacağım, kazandırtmaya devam edeceğim. Eğer ki çekiliş yapılmasını isteyen kanallar varsa bana M alt Doray Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Zaten e, kanalın bu çekilişle alakalı videosu da hemen şurada görünüyor zaten. Abone olursunuz. Şimdi asıl olay karıncalar. Karıncaları ben bu havada nasıl getireceğim? Çünkü karıncamın üç tane yavrusu var. E, ve karınca eksi on derece görünce arkadaşlar uykuya yatıyormuş. Yani kış uykusuna yatıyormuş. Abi çok merak ediyorum bu havada bu videoyu nasıl çekeceğiz ya. Neyse o tarafa geçelim. Eğer ki bu video beş dakikalık bir video olursa kusura bakmayın. Çünkü dışarısı gerçekten bakıyorum bakıyorum ve korkuyorum. Çok yağmur, yani çok aşırı bir kar var Nevşehir'de. Ee, neyse ben videoyu bir kapatayım. Bir saat içinde karıncaların videosunu çekmeye gidemezsem bu videoyu bu kadarlık yayınlayacağım. Ee, gidersem zaten bu video daha da uzun olacak. Şimdilik görüşürüz. Umarım bir saat sonra gidebilirim. Çünkü acayip bir kar var dışarıda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.